Arkadaşlar herkese merhaba. Unity kitaplarının yeni hoş geldiniz. Bugün videomuzda Unity'ye yeni gelen bir kod satırını göreceğiz. Arkadaşlar bu bayağıdır sorulmaya başlıyor. Ben de bunu öğrendim. Size de açıklamak istiyorum. Arkadaşlar bizde yani e, değişen kod satırı arkadaşlar, kod satırı bu level atlama sistemlerinde kullanılan application nokta load level e, satırı değişti. Bunun yerine arkadaşlar yeni bir e, kütüphane geldi daha doğrusu. Ona da ek kodlar geldi. Şimdi bunları hemen tanıtalım. Şimdi arkadaşlar eskiyi gösterelim, sonra yeniyi gösterelim. Şimdi eskiden bunlar yoktu. Şu tarz, e, şu tarz bir şey vardı. Application nokta load level vardı. Bakın arkadaşlar üstleri çizildi. Çünkü bunlar artık bitti. Ama artık yani bitti diye kullan e, bitti ama kullanabiliyor arkadaşlar. Yani bu satırları yazarsanız yine kullanabilirsiniz ama daha yani yeni sürüm uymak daha iyidir bence. Şimdi eski sürümde yine böyle yaparak bunun içine level I D'sini, level ismini, e, daha ne girebiliyorduk? İkisini girebiliyordunuz arkadaşlar. Şimdi biz I D olarak bir girelim. Şimdi arkadaşlar bu I D falan bilmiyorsanız da şuradan file'den build settings'e girerek I D'lere bakabilirsiniz. Şimdi girsin. Bakın ben şu an iki tane sahne oluşturdum. Bir ana, ana sahne, bir de sahne bir diye. E, ikisinin farkı burada iki tane küp koydum sahne bire. Şimdi arkadaşlar bunları ilk başta buradaki şu alana eklememiz lazım. Eğer bir e, levelde bir şey yapıyorsanız, e, levelle alakalı bir kodlama yapıyorsanız buraya illaki o levele ait e, sahneyi atacaksınız. Mesela arkadaşlar ana sahne ve sahne biri ben buraya atmışım. Bakın bunların I D'leri var sıfır ve bir olmak üzere. E, eğer her, eğer herhangi bir kodlama yapmamışsanız direkt ben buraya atılan sıfırıncı I D oyuna başlar. Mesela sıfırıncı I D bizde ana sahne. Eğer hangi, herhangi bir kodlama yazmamışsam, kodlama yapmamışsam direkt ben ana sahne atılacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın ben burada demişim ki application nokta load level bir, yani arkadaşlar I D'si bir olan levele bizi at demişim oyun başlayınca. I D'si bir olan level sahne bir. Direkt ben oyun başlayınca mesela ana sahneye gidelim. Oyunu başlattığım anda bakın şu an sahne bomboş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sahne bire bize attı. Bakın sahne bir, şurada sahne bir yazıyor ve hatırlarsanız iki tane küp koymuştuk. Buraya bize attı. Şimdi arkadaşlar yeni yeni sisteme bakalım şimdi. Arkadaşlar bu sistemi kullanmak için ilk başta yeni bir tane kütüphane eklemeniz lazım. Yani şu en üstte yeni bir kütüphane eklemeniz lazım. Ee, bunu ekledikten sonra e, şey yapacağız. Artık kodlamaya geçeceğiz. E, şimdi arkadaşlar yeni gelen e, satırları bakalım. Arkadaşlar yeni gelen kod şu. E, scene okuyamıyorum çok, okunuş çok tuhaf olduğu için okuyamıyorum. Ben buna sahne diyeyim en iyisi. Sahne Şöyle ben kopyalamıştım. Sahne manager nokta load sahne demiş. Yani ilk başta sahne manager yazıp nokta load sahne, yani sahneyi çağır diyoruz. Arkadaşlar eski sistemdeki aynısı, gelip şuraya iki tane parantez açıp kapatıyoruz ve içine çağıracağımız sahnenin adını ya da e, numarasını yazabilirsiniz. Adını yazmak için de bu arada iki tane tırnak işareti koymayı unutmayınız arkadaşlar. İki tane tırnak işareti koyup içine sahnenin adını yazacağız. Ama biz I D yapalım. I D'si bir olan sahneyi çağır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı, yani bir hata var. Bakalım şimdi hata gelecektir. Evet, bu satırı Unity tanımadı. Yani böyle bir satır yok diyor arkadaşlar. Tanıması için yukarıda bir tane kütüphane eklememiz lazım. Onu da şimdi ekleyelim. İsmi arkadaşlar using, yani kullan diyoruz. Neyi kullanacak? Unity Engine nokta sahne pardon sahne manager tarzı bir, bir kodlama var. Bu iki tane iki kodu, iki satırı arkadaşlar altta videonun altına koyarım. Ee, ve ayrıca belki forumda yazabilirim. Foruma gitmek için de arkadaşlar alttan yine forum linkini bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir bakalım olmuş mu olmamış mı diye. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sahne biri bizi sahne biri bize attı. Bizi sahne biri attı pardon. Ee, neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz, en azından bir şey kaptıysanız, videodan bir şey anlamışsanız videoyu beğenmeyi, eğer anlamadığınız bir yer varsa ya da yapamadığınız bir yer varsa yorum atmayı, eğer kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada bu arada kapatma. Şş, dur. Şey, e, bir crafting sistemi tarzı bir şey yapabilirim. Hani hayatta kalma oyunlarında böyle crafting falan yapılıyor ya, yani çadır, duvar, ev falan yapıyorsunuz ya da kamp ateşi falan yapıyorlar. O tarz bir şey yapabilirim. Bunu da istiyorsanız altta istiyorum tarzı bir şey yapabilirsiniz. İstiyorum tarzı bir şey yazabilirsiniz. E, ne kadar çok olursa o kadar yapma ihtimalim var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar bu kütüphane using nokta e, nasıl yazıyordu lan? Şey unuttum. Bir dakika şöyle yazayım. Bir dakika arkadaşlar, şeyi unuttum. Evet, çok dehşetül vahşet yani. Ya bir sistemi öğreteceğim, sistemi unuttum yani. Bu kadar yani. Dur öğret geliyorum dur.